Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz.
Alayım. Alayım. Onlar ana sınıfı.
Bir. Aslıdır, Aslıdır.
Öyle mi? Evet. Eyvallah. Beyaz melek. Her yıl eğitim öğretime destek amacıyla kırtasiye yardımında bulunuyoruz. Bu yılda yine İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber koordineli bir şekilde çalışarak da okuldaki yardıma muhtaç öğrencilerimizin eksiklerini gidermek adına kendilerine bir çanta, bir set hazırladık. Yine hocalarımızla işbirliği halinde. Aynı zamanda boyama kitabı, aynı zamanda puzzle dahil olmak üzere kalemdir, silgidir, defterdir vesaire ve çantalarını. Bunu inşallah yine Milli Eğitim Müdürlüğümüz, okul müdürlerimiz, okul hocalarımızla birlikte koordine edip bu çocuklarımızın eğitim öğretim yılında inşallah çalışmaları için kendilerine bizler Haliliye Belediyesi olarak destek sunacağız. Bir sosyal proje bu. Bunu her yıl düzenli bir şekilde yapıyoruz ve geliştirmeye, güzelleştirmeye çalışıyoruz. Ben bundan dolayı bize rehberlik eden, önderlik eden ve işbirliği yapan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, başta müdürüm olmakla beraber diğer müdürlerimize ve hocalarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza da önümüzdeki dönemde, hele ki bu pandemi sürecinde işte sosyal mesafe ve pandemi kuralları doğrultusunda çalışma hayatlarında, öğrencilik hayatlarında başarılar diliyorum.
Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bugün GAP İlkokulumuzda Haliliye Belediye'mizin ve Mehmet Canpolat Belediye Başkanımızın katkılarıyla öğrencilerimize kırtasiye dağıtımında bulunacağız. Haliliye Belediyesi'nin yardımları gerçekten Milli Eğitim üzerinde eksik olmuyor. Bu konuda ben başkanıma, ekibine çok teşekkür ediyorum. Başkanım, devamını da diliyoruz inşallah. Teşekkür ederim.
Esra. Hocam buyurun.
Gel canım gel.
Gel, gel kızım gel.
Hadi başkanım, teşekkür ediyorum.
Hemen kendi yerine. Bekliyoruz, bekliyoruz, sıranı bekliyoruz. Evet. Oturuyorsun. Ada gel. Ben sana teşekkür ederim, tamam mı?
Tam yere gidelim.
Ben teşekkür